S T V'den mutlu akşamlar değerli izleyenler. Spor Ajansı programıyla sizlerle birlikteyiz. Eskişehirspor Lig'in otuzuncu haftasında cumartesi günü sahasında Altay'ı konuk edecek. Zorlu karşılaşma öncesi Aytaç Ersoy'la birlikte Eskişehirspor'u değerlendireceğiz. Ayrıca geçtiğimiz günlerde Başkan Mustafa Akgören önemli açıklamalarda bulundu. Basın mensuplarıyla görüştü ve Eskişehirspor'daki son durumu kamuoyuyla paylaştı. Siyah kırmızılı ekipte ayrıca e, hatıra bilet kampanyası devam ediyor. Siyah kırmızılı yönetim on bin hedefiyle e, on bin adet bilet bastı ve bu biletlere de taraftarın ilgisini e, istiyor yönetim. Aytaç Ersoy ile birlikte Eskişehirspor'u değerlendireceğiz. Aytaç merhaba.
Merhaba Ahmet.
Uzun bir aradan sonra birlikteyiz.
Evet, yaklaşık üç ay sonra ilk programımız.
E, aynen öyle. Biz e, Murat abiyle başlamıştık.
Hı hı.
E, bugün de seninle birlikteyiz. İnşallah ilerleyen günlerde daha çok birlikte olacağız. E, sağlıklı, huzurlu bir şekilde.
Hı hı.
Eskişehirspor e, ilk önce hatıra bilet kampanyasından ve geçtiğimiz gün Başkan Mustafa Akgören sizlerle, yani bizlerle, basın mensuplarıyla buluştu.
Evet.
Sen o toplantıdaydın.
Hı hı.
Neler konuşuldu? Camiaya nasıl mesajlar verildi?
Tabii toplantı geniş çaplı bir toplantı oldu. Birçok konu ele alındı. Ee, başkanın öne, ön plana çıkarttığı konular vardı. Ee, yani şu, bugünden başlayalım. Aktif olan bir hatıra bileti kampanyası var, devam eden. Ee, başkan tabii bu kampanyanın olumlu sinyallerini Erzurum maçında almıştık dedi. bin adet bilet bastırdık ve bin adet bilet yaklaşık yirmi dört saat dahi olmadan, bir gün dolmadan e, tükendi dedi. Taraftar yine her zamanki gibi, camia her zamanki gibi e, takıma destek çıkıyor, kulübe destek çıkıyor. Bu bin bilet tabii hemen tükenince e, yönetim bunu kalan beş maça da yaymayı planladı ve e, bundan sonra oynanacak Altay maçı dahil beş maçta da bu hatıra bileti, hologramlı hatıra bileti satışı devam edecek. E, Altay maçı, iç saha maçı, kapasite sıkıntısı yok. E, hedef tabii on bin, on bini bulu aşabilir de bu rakam. Eğer çok talep olursa bu rakam da aşabilir. Ama öncelikli hedef şu an on bin. E, ilgi alaka maça iki üç gün, iki üç gün kala e, şu an iyi diyebiliriz. Geçtiğimiz gün Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanı Ekrem Birsen e, o da adına iki bin adet bilet alıp e, üyelerine de tabii dağıtmak için aldı. Yine şehrin e, birçok noktasına standlar kuruldu. Bu e, kulübün resmi sitesinde paylaşıldı hangi noktalarda hatıra bileti satışı olacağı. Tesislerde var. Şehrin birçok önemli merkezinde var. E, tek tek saymaya kalk-, kalkmayalım.
E, onun dışında tabii e, bunun bir maddi getirisi de olacak kulübe. E, tanesi yirmi beş liradan satılıyor. E, kulübün hep söylüyoruz bir kuruşa dahi artık bir liraya dahi ihtiyacın olduğu şu günlerde e, bunlar şu yok ortamda, yani paranın hiç dönmediği şu ortamda kulübe e, küçük de olsa bir nefes aldırıyor. En azından bazı ihtiyaçlarını görüyordur kulüp tesislerde falan. E, onun dışında tabii başkan e, önümüzdeki tehlikelerden biri FIFA dosyaları. Zaten o tehlike hiçbir zaman bitmedi. E, sezon başında Pinto'dan gelen eksi altı, pandemi sürecinin yaşandığı dönemde Bofin'den gelen eksi altı, e, on iki puan böyle silinmişti. üç puan da ulusal lisans alamadığımız için silindi. Bugün kulübün on beş puanı e, maalesef e, bu sebeplerden dolayı silindi. on beş puanı Türkiye değil dünyadaki hangi kulüpten, şu an devam eden mevcut liglerdeki hangi kulüpten silerseniz silin, e, bir kere o kulübün bütün dengesi, ayarı bozulur. Şampiyon oynayan takım belki de ilk altıya giremez. on beş puan çok ciddi bir rakam. Eskişehirspor böyle bir ortamda, bu on beş puanın olmadığı bir ortamda yaşam savaşı vermeye çalışıyor. E, yine e, dosyalardan bahsedecek olursak en can sıkan dosyalar, yani ben kendi açımdan söyleyeyim, gördüğüm zaman en böyle e, sinirlendiğim diyeyim açıkçası, Tanase ve Odonkor dosyaları.
Evet.
E, Tanase, Halil Ünal'ın e, hani şampiyonluk kadrosu kurduğu, Fuat Çapa'nın geldiği dönemde kurduğu kadronun e, önemli isimlerinden biriydi. Yani büyük, e, kendisinden çok şey bekleniyordu. O kadro öyle transfer edilmiş bir isimdi. E, Romanyalı iyi de bir futbolcu, fena futbolcu değil ama Eskişehirspor'un o dönem yaşadığı lisans krizi nedeniyle resmi bir müsabakada bir dakika dahi forma giyemedi. Mesela Hakan Aslantaş gibi isimler, e, Ferhat Kiraz gibi isimler gitmezken Tanase ayrıldı bir de. Yani e, tabii.
Bir de Kerim Avcı ile birlikte Tanase ayrılmıştı.
Tanase ayrıldı, sonra e, birincilikten sanırım Giresun'a gittiydi.
Giresunspor'a gitti.
Yani bir dakika resmi maçı yok. Bugün bedeli Eskişehirspor'a dört yüz bin euro talep ettiği rakam, masraflar falan filan dört yüz bin euro. Ee, yani bunu Türk parasıyla çarptığı zaman yedi göre iki bin, iki bin, iki milyon dört yüz bin T L para. Çok ciddi bir rakam. Yani iki milyon T L, iki bin dört yüz, iki milyon dört yüz bin T L çok ciddi bir rakam Eskişehirspor'a göre. Böyle bir Tanase dosyamız var. Ondan sonra Odonkor. E, Odonkor'da bu sezonun başında biliyorsun gelmişti. O da altyapıya mı geldi? Zaten ne olduğunu anlayamadan e, adam gitti.
Evet.
Hangi noktaya geldiğini biz daha bilemeden. Onda seksen bin euro deniliyor rakama. Yani Tanase ve Odonkor gibi kulübe katkısının e, sorgulanacağı isimlerin şu an beş yüz bin euroya yakın e, ödenmesi gereken para var.
Alacağı var.
Yani bunu dönemin başkanlarına sor, yani o gün başkana da soracaktım, ortam olmadı bir türlü. Ya Christian Tanase'ye transfer eden Halil Ünal yönetimine sorulamıyor mu? Nasıl bir sözleşme imzalandı? dört yüz bin euro nasıl hak edişi var bu adamın?
Yani işte aslında ona benzer bir soru sorulmuştu ama şey dedi, yani geçmiş dönemlerle ilgili e, yani konuları açmak istemiyoruz yani kimse.
Ama bu açılmayacak bir konu değil ki Ahmet. Yani dört yüz bin euro bu adama verirsek zaten bu kulübü yaşatmamız mümkün değil ki.
Ya şöyle bir şey var tabii. E, Odonkor dediğin gibi. Ya benim hadi Tanase'yi de geçtim de yani Odonkor'u hiç anlamıyorum.
Odonkor seksen bin euro.
Yani nasıl?
Bir Polonya kampına gitti.
Evet, bir Afyon'a geldi. Zaten
Bir Afyon'da gördüm. Ben Eskişehir'de gördüğümü de hatırlamıyorum ya zaten.
ben de hiç Eskişehir'de bir kongrede görmüştük seninle.
Evet, tesislerde ben görmedim yani adamı hiç.
Yani Osman Başkan'ın, Osman Taş'ın başkan seçildiği dönemde. Polonya kampına gitti. Polonya kampında e, Fuat Çapa ile sorunları yaşadı. Oradan ayrılmış. Sonra Afyon kampında zaten Fuat Çapa ile bir kavga etmişler. Yani orada basına yansımıştı.
Evet.
Yani çok ilginç yani seksen bin euro ama başkan
Ya çok ciddi. Onda Osman Taş'a sorulamıyor mu? Ya nasıl hak edişi var bu adamın seksen bin euro?
Başkan Mustafa Akgören de işte o basın mensuplarına yaptığı açıklamada yani Odonkor'un sözleşmesi yok gibi diyor. Yani hukukçularla görüşüyoruz diyor ama geçerli değil diyor.
Ama FIFA'dan kağıt geliyor bir de.
Yani geçerli değilse işte ben de onu demek istiyorum. Yani geçerli değil diyor ama e, FIFA kulübe ihtar çekiyor. Yani FIFA sözleşme,
Yani bence bu ikisi de geçerli ve ikisini de bu kulüp ödemek zorunda kalacak. Yani dört yüz seksen bin euro ediyor toplamda. Ee, <clears throat> üç milyona yakın para. Çok ciddi bir rakam ama maalesef e, iki yönetimin, hem Halil Ünal yönetimi, o dönemin Halil Ünal yönetimi hem de Osman Taş yönetiminin çıkıp da konuşması gereken konular. Yani bu kulüp nasıl beş yüz bin euro hiç bir dakika forma giymemiş, kulübede bir maça çıkmamış adama para verecek ya. Yani bu kadar çöpe atacak parası varsa Eskişehirspor zaten batar Ahmet. Önüne geçilemez.
evet çok doğru söylüyorsun.
E bugün önüne geçilebiliyor mu? Geçilemiyor. Geçilemeyecek gibi de görünüyor maalesef yani. Çünkü e, sadece Tanase ve Odonkor değil. Bugün FIFA'da dünyanın dosyası var. FIFA bazında yerlere dönünce yine aynı şey. Kaç tane teknik adama, kaç tane eski e, yerli Türk futbolcuya borçlar var. Yani bu kulüp böyle şeylerle cebelleşirken bir de böyle iki tane saçma sapan dosya gelmiş. E, Toko dosyası devam ediyor. Boffin'e ödenmesi gereken para var. Pinto'ya ödenmesi gereken para var. Pinto'dan altı yedik, Boffin'den altı yedik ama borcu bitmedi ki. Birinin beş yüz bin, birinin dört yüz bine yakın mı Boffin'in artık tam net bilmiyorum. Ya çok ciddi rakamlar. E, yönetim bugün can suyu derdinde. Yani bugün yirmi beş T L'lik bileti taraftarlara satışa sunuyor ki oradan yirmi beş T L gelir gelsin. En azından kulüpte kasayı döndürmek için. Yani bir yönden böyle çabalayan bir yönetim var.
Yani
Bir şeyler yapmaya çalışan bir yönetim var. Ama bir yönden de yani dediğim gibi mevcut yönetimin eski defterleri açmayacağız konusunu bir kapatması gerekiyor. Eski defterleri açıp bence iki yönetime de hem Osman Taş yönetimine hem de Halil Ünal yönetimine hem Odonkor hem Tanase'yi sorması gerekiyor Ahmet. Nasıl bu dosyalar kulübün önüne gelmiş?
evet.
Biri dört yüz bin, biri seksen bin. Ee, onun
Yani çok yazık, günah yani Eskişehirspor E,
Kulübün geliri yok biliyorsun. Hepsi e, temlikli kesiliyor. Federasyon gelirleri kapalı. Yayıncı kuruluş, bahis gelirleri kapalı. E, kulüp bir de şimdi bunları ödersen yani Eskişehirspor'un bugün içinde bulunduğu puan tablosundaki durumu kimseyi şaşırtmasın.
evet.
Yani on beş puan da bu seneye otuz puan da silinebilir yani bu gidişle.
Çok doğru söylüyorsun.
Bir de e, Ahmet Başkan toplantısında e, diğer yöneticiler de vardı tabii. Yönetim kurulu üyeleri de vardı. Toplantıda e, şuna da değindi. E, bildiğin gibi on bir futbolcunun sözleşmesi sona eriyor. E, bu isimler Mehmet Feyzi Yıldırım, Mevlüt Çelik, e, Alperen Kocabaş, Ekrem Kılıçarslan, Hasan Ulaş Uygur, e, Tolga Yakut, Melih Ağa, Erdal Akdarı, Onur Bayramoğlu, Sezgin Coşkun ve Talha Erdoğan.
Hı hı.
E, bu isimlerin sözleşmesi e, yani lig sonunda bitmiş olacak. Mete Kaan Demir ve Cemal Sertel'in de Başakşehir'den kiralık e, süreleri bitiyor. Bunlar da e, mecburen kulübüne geri dönecek. Bu iki ismi e, tekrar alamış, alma şansımız yok transfer yasağı olduğu için. Ama mevcut on bir futbolcu en son bizim kulübümüzde oynadığı için onunla sözleşme uzatma ihtimalimiz var. E, Mehmet Feyzi askerde biliyorsun, vatani görevi için e, İstanbul Maltepe'de. E, diğer isimlerle yönetim kurulu görüşüyor. Sadece bir kişi e, Eskişehirspor'da kalmak istemediğini söyledi e, dedi yönetim kurulu. E, artık Mevlüt, Alperen, e, Ekrem artık hangisi ise isim vermediler. Yanlış olmasın, yanlış olur diye. E, Kaptan Sezgin, Onur, e, Talha, Melih, Tolga, Hasan gibi isimlerin ben kalacağına inanıyorum. E, Ekrem gibi, Alperen gibi isimlerin kalacağına inanıyorum. E, Erdal Aktar'ı, e, Mevlüt ve Mehmet Feyzi gibi isimlerin e, ben e, soru işareti, kalır mı kalmaz mı?
Bence zor gibi görünüyor.
Yani e, teklif de gelmiş olabilir.
Erdal'a evet.
Hem Erdal'a, Mehmet Feyzi'ye ve e, Mevlüt'e teklif de gelmiş olabilir. Yönetim muhtemelen şu dönemde, maçların devam ettiği dönemde görüşmelerini devam ettirecek. Ama bu on bir isimden e, anladığım kadarıyla onuyla e, hemen hemen bir orta yol bulunmuş. Bir isimde sadece e, dediğimiz gibi e, bir anlaşma zemini bulamadık dediler. Yani bunlara e, devam ediyor görüşmeler. E, sonradan devre arasında sözleşmesi A takıma, yani profesyonel sözleşme imzalanan ve A takıma kazandırılan isimler vardı. E, bunların son e, Erzurum maçında yine iki tanesini izledik. Önümüzdeki sezonun, sezonun aslında e, iskelet kadrosunu o isimlerden oluşacağı da e, aşikar tabii.
Zaten Mustafa Özer de yani ikinci ligde bu kadroyu korumamız gerekiyor diyor. Çünkü e, yani ikinci lig tam bir cehennem yani orası.
Evet. İkincilik de öyle. Ya şu an Ahmet e, zaten kadrolara bakacak olursak şampiyon oynayan takım, özellikle Samsun gibi takımların kadrosunu gördüğümüz zaman e, bir alt ligin de ne kadar çetin ve zorlu olduğu e, aşikar.
Evet. Yani bence birinci ligden daha zor bir lig.
Bir aşağı lig.
Tabii.
E, yani mücadele olsun, koşullar olsun. E,
Bir de orada daha da az tanıyorsun. Mesela bu ligde yine az çok rakiplerini tanıyabiliyorsun ama orada daha da sürpriz kadrolar var.
evet. Evet.
Daha sürpriz takımlar var. Yani Eskişehirspor'un mevcut şartlarda işinin çok zor olduğunu belirtelim. Bu kulübün yaşaması e, aslında her geçen gün bizim karanlığa bir adım gibi geliyor bana maalesef. Yani karanlığa atılan bir adım gibi geliyor. Çünkü sadece olduğu yerde bataklıkta çırpınmaya çalışan bir kulüp var şu an.
Hı hı.
Ve çırpındıkça maalesef daha da batıyor. Ee, bir büyük bir hamle olmadığı sürece Eskişehirspor mevcut yönetimin kendi içindeki e, oluşturabileceği şartlarla yaşamaya mahkum edildiği sürece maalesef sona giden yola koşarak koşa koşa gider. Çünkü bu kulübün içinde bulunduğu durum birkaç yöneticinin veya bir yönetim kurulunun üstesinden gelebileceği bir durum değil. Hatıra biletlerinin üstesinden gelebileceği bir durum değil. Ee, çıkıp birilerinin Eskişehirspor'a sponsorluk konusunda olabilir veya kaynak olarak e, olabilir, yardımcı olması gerekiyor. Kulübün yaşayan gelirlerinin olması gerekiyor. E, bugün bütün gelirleri temlik bir kulübün e, ne kadar yani mücadele vermesini bekleyebiliriz ki? Yani bu kulüp gidiyor yani.
Evet. Şehrin şehrin sahip çıkması, e, Eskişehirspor'un yok olmaması için bir atılım yapması gerekiyor.
Gerçekçi olmak gerekiyor biraz.
E, şu son dönemde aslında herkeste bir umut ışığı olan bir açıklama var. Eskişehir'in yeni valisi e, Erol e, Ayyıldız göreve başladı ve e, basın mensuplarıyla ilk e, konuşmasında, ilk açıklamasında Eskişehirspor'a bayağı bir e, geniş yer verdi.
Evet.
E, şunu diyor, Eskişehirspor'u Süper Lig'e çıkarmak için e, gücümüzün sonuna kadar, yani gücümüzün e, yettiği kadar mücadele edeceğiz diyor. E, İzmir'de yaptıkları çok önemli.
Hı hı.
E, Sayın Valinin e, biliyoruz Göztepe, e, orada Göztepe'yle bir Süper Lig sevinci yaşamış kişi.
Evet, evet.
E, çok iyi referans da almış e, futbol konusunda Mustafa Akgören. Bunu da basın toplantısında da dile getirmişti.
Hı hı.
Camiaya, evet, camiaya bir umut e, aşılayan bir açıklama.
Zaten ziyarete gideceğiz dedi.
Eski futbolu da çok seviyormuş Sayın e, Ayyıldız. E, bu e, Eskişehirspor'un Avrupa Kupalarında şu sözü de çok hoşuma gitti. İnşallah bizim dönemimizde Eskişehirspor Süper Lig'e ve Avrupa Kupalarında oynayan bir takım olur dedi. Ee, İnşallah yani böyle şehrin, yani şimdi yıllardır tabii ki Eskişehirspor'a sahip çıkılıyor, destekler veriliyor ama şu son dönemlerde Eskişehirspor'un bir e, sahipsiz bırakıldığı bir ortamın olduğunu söylüyor, yani görebiliyoruz.
Evet. İnşallah.
E, yani Eskişehirspor yapayalnız şu, şu, şu süreçte. E, İnşallah e, Sayın Erol Ayyıldız'ın, e, valimizin e, hamlesiyle e, bir başlatacağı, bir yakacağı ateşle e, inşallah Eskişehirspor'u e, bu bataklıktan Çıkartırız.
Hı hı. İnşallah. Zaten e, o gün başkan da dedi, çok sevindik dedi. Valinin e, ilk demecinde böyle bir konuya değinmesi, Eskişehirspor'a bir parantez açması bizleri çok sevindirdi dedi ve umutlarımızı yeşertti dedi. Biz zaten umutluyuz dedi bu kulübü yaşatmak için. Çünkü hep yönetim kurulu ne diyordu? E, Eskişehirspor'un kuruluşunda yoktuk ama kurtuluşunda olacağız diyor. Yani çok içten e, gerçekten Eskişehirspor'u bir noktaya getirmeye çalışan bir yönetim kurulu var. E, böyle bir e, dönemde de şu süreçte böyle bir valinin kulübe bir sıcaklık gösteren ve ilk sözünde Eskişehirspor'dan bahseden bir valinin kendileri için bir şans olduğunu belirtiyor. E, ya umarız tabii bu önemli. Ya şimdi klasik bir laf var. Hani sporla siyaset iç içe girmemeli falan diye girmiş ülkede. Yani bugün Eskişehirspor'un tek başına girmesin diyemez.
Evet.
Diğer kulüpler nasıl girdiyse hepsi, herkes biliniyor rakamlar. Hangi kurumların hangi kulüplerden localar aldığı, hangi kulüplerin hangi kurumların hangi kulüplere nasıl sponsor olduğu aşikar. Yani herkes e, yamuk, biz doğru gitmeyelim. Ya bu olmasın Ahmet, yani artık biz doğru mu yolumuzda giderken diğerleri neler yapıyor görüyorsun. Bir de yetmiyormuş gibi hep de üzerimize çamurlar, kulüp olarak camianın üzerine çamurlar.
Ya. Evet.
Ya böyle bir e, şey varsa, madem siyaset kulüplere destek oluyorsa Eskişehirspor'a da destek olsun. Bu kulüp çok şey istemiyor. Bugün hala stadı üzerine alamayan bir Eskişehirspor var. E, diğer kulüplerin statları isim sponsorlarına satılık. Birçok firmalara satılık. Dev firmalara, yani çok yüksek rakamlar geliyor. Eskişehirspor'un e, birçok şeyde hala alabileceği sponsorluklar var. Alamıyor. Yani burada siyaset e, maalesef diyorum ön planda oluyor. Böyle konularda. Bundan diğerleri nasıl faydalanırsa Eskişehirspor'a faydalansın. Umarız vali bu konuda e, hani ön ayak olur kulübe. X firmasının Eskişehirspor'a sponsor olmasında en azından ön ayak olur. Yani destek verir. Ya başka da ne bekleyebiliriz ki? Umarız dediğimiz gibi e, siyasi anlamda da kulüp çünkü son dört yıldır, beş yıldır gerçekten kaderine terk edildi. E, umarız o konuda da bir destek gelirse Eskişehirspor. Şimdi bu sene bitti artık. Bu sene e, ya sportif olarak bilmiyorum konuşacağız mı Altay maçını da. E, Eskişehirspor muhtemelen cumartesi akşamı, yani tabii maç oynanmadan hiçbir şey söylemez ama kazansa dahi küme düşme, matematiksel olarak küme düşme durumu var.
Evet.
Yani tamamen önümüzdeki sezona odaklanmış bir kulüp var şu an ve yönetim kurulu da bu şekilde hareket ediyor.
Şimdi e, sosyal medyaya e, bakıyorum Aytaç. E, bir sıkı, Erzurumspor karşılaşmasından sonra işte Erzurumspor'la e, oynanan maçta bir iftira atıldı üzerimize.
Hı hı.
E, zaten e, o konu hakkında bir açıklama yapıldı. E, bir de işte ünlü bir yemek uygulamasının e, C E O'su e, Nevzat Aydın e, sosyal medya hesabından Eskişehirspor'a bir beddua etmiştim. İşte sonra Alanya'yı göreceksiniz diye. Şu anda hala tepkiler devam ediyor. Ona bakıyorum ben de. Ee,
E, Alanya'dan ne bekliyorlar Ahmet? Yani doksan artı ikide yirmi beş metreden vuruyor, kalecinin golü yiyor, savunman golü yiyor. Yani yemesin mi?
yani
Şey atmasın mı, vurmasın mı şutu? Yani ne bekliyorlar ben onu anlamadım.
e, bakıyorum Kazım Kurt, Metin Güler, Jale Nur Süllü, e, hepsi çok tepkililer.
Evet. Boykot da oldu o, o yemek firmasına boykot da oluyor.
Evet.
Şu an hala da devam eden bir boykot var. Yani e, öyle bir talihsiz bir açıklama yaptık ve kendisine negatif olarak döndüğünün farkında aslında. Sonra sildi, e, kıvırmaya çalıştı.
Sildi. Tweet'i.
Spor eklemedim Eskişehir falan filan diye. Yani pişmanlığı var aslında bana göre.
Evet.
E, ama geri dönülme, geri dönülmesi zor bir yola girdi artık. Yani Trabzon konusunda maalesef e, Trabzonspor'la e, iki bin on bir sezonundan beri devam eden böyle bir talihsizlik, tatsızlıklar e, devam ediyor. E, her platformda bir, birkaç kişinin e, yapmış olduğu yani o dönemin şartlarını hala koca camiaya mal edenler e, bugün bu noktadalar.
Evet.
İşte yani Alanya ile kavga ediliyor o günde. Hiç kendilerine bakmıyorlar maalesef. Yani Alanya'nın doksan altıda
Başkanları sahaya iniyor ya. Bir ilk önce bir kendine bak yani.
e tabii yani sahaya inip e, birkaç yardımcı antrenöre üzerine yürümüş sanırım Alanyalı.
Trabzonspor'un başkanı sağ. Aynen.
Yani böyle bir ortamda hala da Eskişehirspor'a e, çamur atmak diyeyim artık. Çamur atmaları hiç hoş değil.
Son olarak Altay maçına gelelim Aytaç. Cumartesi günü on yedi otuzda Altay'la karşı karşıya gelecek Eskişehirspor.
Evet, Altay maçı
Seyircisiz oynanacak maç. Sadece işte saha görevlileri ve e, basın mensupları bizler olacağız maçta.
evet. Tabii Ahmet, yani e, biz Eskişehirspor olarak e, ve gazeteci olarak yeşil sahayı saha içinde konuşmayalı çok uzun süre oldu.
Evet.
Yani maç oynanacağı hafta teknik taktik konuşmaktan çok o hafta hangi dosya geldi, e, hangi yerden bir açıklama var, başkan hatıra bileti, para derken bunları konuştuk. Yani saha içinde biz bu sene hiç konuşmadık. Yine aynı şeyler geçerli. Yani çok da konuşacak bir şey kalmadı zaten. Bugün e, Erzurum maçında gördük. Gençler elinden geleni yapmaya çalışıyor. Çıktılar, aslanlar gibi mücadele ettiler. doksan artı üçte e, talihsiz bir gol diyeceğim. Bir yan top e, hemen Batuhan kafayla tamamladı. Şu var, Erzurum maçı diye kapatacağım şimdi hemen Erzurum maçını. Ligin ilk yarısında burada oynanan maçta Coşkun Demirbakan e, hocaydı o dönem, takımın başındaydı. Yine doksan artı üçte e, Hamrun'du sanırım. Hamrun'un attığı golle iki bir yenilmiştik. Bugün ya bu geçen haftaki maçta yine doksan artı üçte yenildik. E, yani doksan artı üç maalesef tam bir de doksan artı üç olması çok enteresan.
Bir şanssızlığımız var yani Erzurum'a karşı.
İki maçta da altı puan verdik Erzurum'a bu şekilde. Maalesef. E, yoksa Erzurumspor'u da gerçekten zorlayan bir Eskişehirspor vardı. Yani onların iftiraları, ya şu da var. Şimdi Erzurumspor Süper Lig'e çıktığında hatırlıyor musun? Çevre yolundan geçerken bizim taraftarlar meşale yaktı. Süper Lig yolunda başarılar Erzurumspor dedi.
Evet.
Ya bazı şeyler çok çabuk unutuluyor. Ya ben onun için diyorum ki ya futbolda Yani bizim artık şunun önüne geçmemiz lazım. Yani Erzurumspor kardeş takım ya olmasın kardeş takım. Ya kardeş takım o Adana Demirspor'da ya saha içinde o kardeşlik kavramına soktuğun zaman farklı algılar yaratıyor insanlar. Bunun ceremesini geçtiğimiz yıllarda da çektik yani.
Ya bir de şöyle bir şey var. Yani Eskişehirspor son sırada. Tamam, küme düşmüş bir takım. Yani mücadele etmeyecek mi yani? Kora kor mücadele etmeyecek mi yani? Nasıl bir...
E tabii e o zaman açalım kaleyi.
Aynen yani.
Melih kenara çekilsin, vursun pota, gol olsun.
Yani böyle bir saçmalık var mı yani bu?
Ya şu da var şimdi Ahmet, Pote'nin iki topu direkten döndü.
E,
Biri gol olsa ne olacaktı?
evet yani o zaman.
Maç ya, ya Eskişehirspor sezon başından beri geri, geri dönemeyen bir takım. Ya zor dönen bir takım. Pote yirmi beşinci dakikada mı ne direkten dönen bir top vardı. O gol olsa ne olacaktı? O maç öncesi e, Kaptan Sezgin'in duyduğu, bir iki futbolcudan duyduğu iftiralar ne olacaktı? Hepsinin boynuna vebal o zaman kalıyor onlar.
Evet. Yani mücadele edilmeyecek mi? Yani şimdi futbolcunun da bir saygısı var, bir şeyi var.
Ya şimdi şöyle düşün bak. Burada bir sürü genç genç futbolcu var. Yani sözleşmesi sona erip kendini göstermek isteyen isimler bu çok doğal.
Evet.
Yani bugün e, Eskişehirspor'daki X bir isim Erzurum maçında mükemmel performans sergileyip bir kulübün gözüne girebilir.
Evet. Yani onları da düşünmesi lazım.
Bu doğal bir şey. Futbolcu kendini düşünebilir. Tamam kulüp düştü belki de. Ama kendini de mi düşünmeyecek futbolcu?
Evet. Şimdi aynı şekilde yine iddialı şampiyonluğu kovalayan bir Altay maçı var Eskişehirspor'un önünde.
Evet, Altay e, pandemi süreci öncesinde de çıkıştaydı. E, iyi bir kadroya da sahip. E, golcü oyuncuları özellikle hücum hattını ben beğeniyorum. Hem Kapel hem Paşa olsun. E, dikkat çeken isimler. Tabii zor maç olacak. Aslında ligin e, ilk yarısında oradaki maçta çok zorlamıştık Altay'ı. Sanırım Jesse atmıştı ve bir bir sona eren bir maç vardı. Ve yönetim, Mustafa Akgören başkanındaki yönetimin sanırım ilk maçı e, İzmir deplasmanı, Altay deplasmanıydı.
Evet.
E, tabii zor maç olacak. Altay'ın e, kağıt üzerinde favori olduğunu söyleyebiliriz. E, ama Erzurumspor maçında da gördük. E, maç son düdük çalmadan skor belli olmuyor.
Tabii Leandro Capel de bir açıklama yaptı. Rakibi küçümsemiyoruz.
Evet, evet o da geçen gün açıklama yaptı.
Küçümsersek cezayı keserler diye.
Yani Erzurumspor maçı aslında e, Eskişehirspor'un genç kadrosunun potansiyelini biraz göstermiş oldu. Hani direncini göstermiş oldu diyeyim. Hatta e, sanırım Bilal miydi oyuna sonradan giren? Bir top aldı, götürdü, götürdü, götürdü. Artık e, yani nefesi bitti diyeyim artık. Bitti, orada kaldı. Yani belki de topa vurma şansı bulsa topu e, şey fileleri havalandırabilirdi.
Evet.
Yine son dakikalardaydı.
Gençler için de bir iyi bir fırsat olacak bu kalan beş hafta artık.
Tabii Mustafa Özer de e, bu maçlara tabii iskelet kadroyu ne kadar oluşturabilirse e, kâr gözüyle bakıyor. Bu maçta da yine aklındaki e, isimleri e, sahaya sürecektir.
Evet. Teşekkür ederim Aytaç.
Ben teşekkür ederim.
Değerli izleyenler, bugünlük bizden bu kadar. Cumartesi günü saat on yedi otuzda Eskişehirspor Altay'ı konuk edecek. Zorlu karşılaşma öncesi yine birlikte olacağız. Hoşça kalın.